Arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bu dersimizde size çeşitli çemberde açı soruları çözeceğim. Kesişen çemberler, çember çizilmesi gereken bazı dörtgen soruları var. Onlardan bahsedeceğiz. Çokgenlerde bir uygulamaları var. Onlardan bahsedeceğiz. on altı tane soru çözeceğiz ve dersimizi tamamlayacağız. Yani bu tam bir soru çözme dersi olacak. Hadi bakalım birinci sorudan başlayalım. Arkadaşlarım burada iki tane çember kesişmişler ve burada bir tane bir x açısı oluşmuş. Burada da bir tane elli derecelik bir açı oluşmuş. Kesişen çemberler gördüğümüz zaman yapacağımız ilk iş buradaki ortak kirişlerini çizmek. Şimdi buradaki ortak kirişini çizdim arkadaşlarım. Şimdi bu kirişin buradaki elli dereceyi kaça kaç ayırdığını bilmiyorum. O yüzden de şuraya A dedim. Şimdi bak bu A açısı soldaki çemberin bir, yani soldaki çemberin içinde olan bir açı. Bu açıyı buraya taşımaya çalışacağım. Şimdi neye bakacağım? Bak şu E C bir kiriş değil mi? Buradaki C A'da bir kiriş. E, sağdaki çemberin iki tane kirişi. Buradaki A açısı şuradaki A, E A yayını görüyor. Buradaki yaya ben iki A diyebilirim. Sonra buradaki iki A'yı aslında buradaki yay da görüyor. Ben buraya da A diyebilirim arkadaşlarım. Geldim bu tarafa. Burası B değil mi? Buradaki yayın ölçüsü iki B. Aynı mantıkla buradaki yayın ölçüsü de B. Çünkü çevre açı iki B'yi görüyor. Bak şimdi biz aslında A artı B'yi elli yazabiliriz değil mi? Buradaki e, açıdan A artı B elli. Şimdi üçgene bakalım biz. Şu A B D üçgenine bakalım. X var, B var, A var. Topladım yüz seksen. A artı B elli mi? elli. O zaman karşı atayım arkadaşlarım. X açısı da yüz otuz derece olacak. Anlaştık. Gel bakalım diğer soruya. Şimdi burada da yine iki tane çember kesişmiş. Burada arkadaşlarım çemberlerden birisi diğer çemberin merkezinde. Bak böyle olduğu zaman ne yap? Hemen şuradaki kirişleri merkeze çiz arkadaşım. Şunları direkt merkeze çiz de e, onu şöyle yapalım isterseniz. Bunu direkt buraya çektim. Bunu da buraya çektim. Bak şimdi burada ne oluştu? Burada A B, A O, O C, B C birer kiriş olduğu için kirişler dörtgeni oluştu. Şimdi buradaki açım altmış yedi. Şimdi bak şu bir kiriş, bu da bir kiriş. Sağdaki çemberin altmış yedi ise arkadaşım buradaki açım altmış yedinin iki katı. Yani yüz otuz dört mi yapıyor? Şurası yüz otuz dört. Burası arkadaşım merkez açı. Kimin? Sağdaki çemberin merkez açısı. Kaç olacak? Bu da yüz otuz dört olacak. Çünkü merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit. Şimdi ben x'i nasıl bulacağım? Arkadaşlarım dedik ki B, A, O, C bir kirişler dörtgeni. O zaman da kirişler dörtgenini hatırlıyorum. X artı yüz otuz dört diyorum. Buradan yüz seksen. O zaman x'im de kırk altı derece oluyor.
Bazen de şöyle oluyor. Mesela bir tane bir çember, tamam mı? Böyle bir tane bir çember. İkisinin merkezi de bunların üzerinde oluyor. Bak şimdi. İkisinin merkezi de bunların üzerinde. Şimdi bu bunun e, şu sağdaki çember soldakinin üzerinde, yani soldakinin merkezinden geçiyor. Bu da sağdakinin merkezinden geçiyor. Şimdi bunları birleştirdiğim zaman bu, bak bu bir yarıçap, değil mi? Bak bu da bir yarıçap. Bunları birleştiriyorum. Bak bu da bir yarıçap. Bak bu da bir yarıçap. Bak şunlar eşit olmuş oluyor. Hatta şunu birleştirdiğim zaman buradaki ikizkenarlıklar bizim işimizi fazlasıyla görür. Yani kesişen çemberler gördüğümüz zaman arkadaşlarım hemen bunu yapıyoruz. Bak burası ne olmuş oluyor? Şuradan şuraya kadar R olmuş oluyor değil mi? Çünkü merkez. E hem sağdaki çemberin de yarıçapı R, soldakinin de yarıçapı R. Bak bunlar da R, R, R oluyor. Yani eşkenar üçgen çıkıyor. Siz buradaki merkezi, şuradaki köşeleri birleştirip bir tane merkez açı, çevre açı oluşturursanız çok da güzel bir şekilde soru çözülür zaten. Bak yine kesişimler var. Ne yapıyorum? Hemen şunu şuraya ve şuraya birleştiriyorum. Bak burası otuz. Burasının arkadaşım kirişler dörtgeninden şuradaki B ne olmuş? Buraya kaymış. B A O C kirişler dörtgeninden hemen otuz ise burasının yüz elli derece olduğunu söylüyorum. Sonra şu yüz elli küçük çemberin merkez açısı olduğu için şuraya yüz elli derece diyorum. Değil mi? E, X artık yüz elliyi gören bir çevre açı olduğu için yüz ellinin yarısı buraya da yetmiş beş derece diyorum. Sadece iki tane kiriş çiziyorum. Hatta yarıçap çiziyorum. Tamam mı? Bak bunu da yapalım. Bak şunu çektim şuraya. Şunu da çektim. Şimdi bak yine D, B, C, O bir kirişler dörtgeni. Burası kırk iki ise arkadaşım. Burası yüz seksene varmak için yüz otuz sekiz mi? Bak burası yüz otuz sekiz. Şimdi ben kimi arıyorum? Ben X'i arıyorum değil mi? Şimdi ne yapabilirim? Bak yüz otuz sekiz. Buradaki arkadaşım merkez açıdan dolayı burası da yüz otuz sekiz. Değil mi? Şimdi bu tarafa baksam ben. Burası üç yüz altmışa varacağı için üç yüz altmıştan ben yüz otuz sekizi düşsem. ondan sekiz çıktı iki. beşten üç çıktı iki. Burası da üçten bir çıktı iki. iki yüz yirmi iki gibi bir açı. iki yüz yirmi iki derece arkadaşlarım. Bak şu X çok karaladık aslında buraları. Şöyle bir şunları bir kaldırsak. Bak bu X arkadaşım şu ve şu kiriş olduğu için tam tamına iki yüz yirmi ikiyi görüyor. iki yüz yirmi iki değil mi bu? beşten üç çıktı. Tamam iki yüz yirmi iki. Yani buradaki X yüz on bir derece oluyor. Yani herhangi bir çember diğerinin merkezinden geçiyorsa bu işi yapın ve soru çok kolay bir şekilde çözülecektir. Şimdi geldik burada da ne yapıyoruz? Burada da arkadaşlarım normal geometrik bilgilerle, yani üçgen bilgisi, dörtgen bilgisiyle çözülemeyecek sorular. Bazısı çözülüyor ama bazısı da çözülmüyor. O yüzden de burada da çember kullanıyoruz. Şimdi birinci çember çizebileceğimiz, e, özellik şu arkadaşım. A B eşittir A C eşittir A D.
Herhangi bir noktadan üç tane şöyle eşitlik çıktıysa, üç tane şöyle eşitlik çıktıysa merkezi bu olan ve şu noktalardan geçen bir tane bir çember çizebilirsiniz arkadaşlarım. Bak burada bunu demeye çalışıyor. A B, A C, A D eşitmiş. A B, A C, A D eşitmiş. O zaman merkezi A olan ve şuradaki noktalardan geçen bir tane şöyle bir çember aslında çizebilirsiniz demek istiyor. Yani şurada yukarıda da birleştirirseniz fena olmaz. Şimdi hocam bu bana ne kattı? Bak bu sana ne kattı? Bak şurada B C bir kiriş. Buradaki D C de bir kiriş. yirmi altı ise arkadaşlarım burası elli iki. Yani şuradaki B D yayı elli iki. E burası merkez açı. Bak şöyle geliyor. Burası elli ikiyi görüyorsa bu merkez açı. X de tabii ki de elli iki derece. Burada ikizkenar üçgenler yapıp belki sonuca, sonuca ulaşılabilir. Ama e, bu tarzda yaparsanız tabii ki de daha kolay oluyor. Birinci bu. Herhangi bir noktadan üç tane şöyle eşitlik çıktıysa burada bir çember çizebilirsiniz. İkincisi arkadaşlarım herhangi e, aynı bir kenarı iki tane doksan derecelik açı görüyorsa. Bak şu doksan derecelik açı yani D A C açısı şuradaki kenarı görüyor. Aynı şekilde buradaki doksan derecelik açı yine aynı kenarı görüyor. Tam arkadaşlarım çap D C olacak şekilde ve şuradaki açılar yani şuradaki noktalar çemberin üzerinde olacak şekilde şöyle de bir çember çizebilirsiniz. Buradaki D C'nin adı artık ne oluyor? Çap. Yani çapı gören çevre açı doksan dereceydi ya. Buradan hareketle bunu yapabilirim. Şimdi X bak burası otuz sekiz değil mi? otuz sekiz ise burası arkadaşım çevre açıdan kaç yapıyor? yetmiş altı. Bak şimdi bu yetmiş altıyı aynı zamanda şuradaki X açısı da görüyor değil mi? İşte buradaki X açısı yetmiş altının yarısı olan yine otuz sekiz olacak. Ya da aynı yayı gören çevre açılarının uzunlukları birbirine şey çevre açılarının ölçüleri birbirine eşittir diyebiliriz. O zaman burada ne diyoruz? doksan derecelik açılar aynı kenarı görüyorsa bir tane bir çember çizebilirsiniz. Çok karşınıza çıkmaz. Yani Ö S Y M'de de ben çok zannetmiyorum karşısına çıkacağı ama çıksa da bu şekilde yapılabilir. Geldik buna. A ile E C birbirine eşitmiş. A ile E C birbirine eşitmiş. Tamam. Ne diyor? B C eşittir kırk olduğuna göre X kaçtır diyor. Şimdi doksan dereceden kenarortay indiği için bunu da böyle yapabilirim. Değil mi? Bak mesela e, ne olmuş? Mesela bu doksan derece A C'yi görüyor. Bu doksan derecede şuradaki doksan derecede yine A C'yi görüyor. Yine şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Buradan doksan dereceyi görecek şekilde şöyle bir çember çizsem aslında fena olmaz değil mi? Çünkü bu doksan derecede bu A C'yi görüyor. Bu doksan derecede bu A C'yi görüyor. E burası kırk ise arkadaşlarım burası seksen. Değil mi? Çünkü niye? Çevre açı olduğu için artık seksen. E burası merkez diyebilirim. Çünkü niye?
Çünkü bak şurası şuraya eşit. Bu da eşit. Yani bunlar aslında birer yarıçap. Merkez diyebildiğim için de buraya da artık merkez açıdan dolayı seksen derece yazma hakkım var. Buradaki eşitlikleri vermeseydi bunun merkez olduğunu bilemezdim. O yüzden de merkez açı diyemezdim. Üç, şey, çember içinde herhangi bir açı gibi davranırdı o. Ama eşitlikleri verdiği için de merkez olduğunu söyledim. Tamam. Gel bakalım buraya. Şimdi bu soru genellikle dörtgen kısmında ya da üçgen kısmında çıkıyor. Şimdi arkadaşlarım bu tarz soruları gördüğümüz zaman ilk önce biz şeyi yapıyoruz. Yani genellikle dış açıortay oluyor buralardan. Mesela bunu çekiyoruz. Burası e, mesela altmış dört gelse dış açıortay diyoruz. İşte mesela bu da dış açıortaysa mesela şu, bu da otomatikman iç açıortaydır diyoruz. Böyle bir yorum yapıyoruz ama burada dış açıortaylık bir durum yok herhalde. Bunların toplamı doksan altı değil mi? doksan altıyı yüz seksene vardırmak için de seksen dört mü lazım? Dış açıortaylık bir durum yok. Yani ilk önce aklımıza gelecek o olmalı. Tamam mı? Sonra o yoksa, dış açıortaylık bir durum yoksa karşılıklı açıların ölçüleri toplamına bakıyoruz. Mesela burası kaç derece? doksan altı derece. Burası kaç derece arkadaşlarım? Burası da seksen dört derece. Topladığım zaman yüz seksen yapıyor mu? Yapıyor. Karşılıklı açıların toplamı ne zaman yüz seksen yapar? Kirişler dörtgeni olduğu zaman. Yani diyor ki sen bunun etrafına bir tane çember giydirebilirsin. Çünkü bu bir kirişler dörtgenidir diyor. Karşılıklı açıların ölçüleri toplamı doksan derece. E artık buradan sonra istediğin şeyi yazabilirsin. Şunları toplayayım istersen, şöyle toparlayayım. Mesela otuz iki ise şuradaki yayın ölçüsü altmış dörttür. Buradaki yayı gören buradaki açıdır. Bak bu da otuz ikidir mesela. Bunu söyleyebilirsin. otuz sekiz ise arkadaşlarım buradaki yayın ölçüsü yetmiş altıdır, iki katı. Artık X de yetmiş altıyı gördüğü için yetmiş altının yarısı otuz sekizdir dersin. Yani kirişler dörtgenini çizdiğin zaman olay bitiyor. Bu dediğim gibi üçgenin dörtgenin zor sorularından bir tanesi. Ama ilk önce aklına açıortay gelecek. Açıortay geldikten sonra da e, çıkmıyorsa eğer oradan bir tane bir çember çizmeyi düşüneceksin. Tamam mı? Şimdi burada ne var? Bak burada da yine doksan dereceler var. A B C üçgeninde bu doksan derece. Şimdi bunlar bunu görüyor. Değil mi? Bunu görüyor. Şimdi benim çemberim bak bu doksan da bunu görüyor. Tam e, bu noktalar çember üzerinde olacak şekilde ve şu A C'de çap olacak şekilde. Yani şöyle çizmem gerekiyor değil mi? Bak dikkat et bak. Bak bunu böyle çizmem gerekiyor. Tutup da buradan almıyorum mesela bak. Şunu bir şey yapacağım. Buradan almıyorum çünkü niye? doksan derece bu çapı görmemiş oluyor. Benim niyetim, amacım doksan derece şuradaki kenarı görsün, bu da çap olsun. Burası kırk ise arkadaşım burası ne yapıyor? Burası çevre açıdan seksen yapıyor. seksen ise şuradaki x de sekseni gördüğü için yarısı tabii ki de kırk derece olacak. Anlaştık. Çok fazla karşınıza çıkmaz ama. Yani çıkarsa da yaparsınız. Böyle bir şey öğrenmiştik zamanında deyip yaparsınız. Şimdi geldik bu tarz sorulara. Arkadaşlarım bu tarz sorular onuncu sınıfta Çokgenler konusunda karşınıza çıkmış olabilir. Belki bahsedilmiştir. Bunlar çemberle de yapılabiliyor diye. Belki de normal kendi şeylerimize de yapabiliriz aslında bunu. Kendi bilgilerimize de yapabiliriz. Biz çemberle yapalım bunu. Ne diyor? Şekildeki düzgün ongenin. Tabi burada düzgün olması önemli bizim için. Düzgün ongenin köşeleri verilmiştir. Buna göre x kaçtır diyor. Arkadaşlarım her düzgün çokgenin siz çevrel çemberini çizebilirsiniz. Ve çizdiğiniz zaman her bir uzunluğa şöyle bir yay geleceği için şöyle bir yay çizersem ben, yani çember çizersem şöyle her bir uzunluğa yay geleceği için ve bu düzgün çokgen olduğu için buradaki yayların ölçüleri hep birbirine eşit olacak. Pekala, bu kaçgenmiş? Düzgün ongenmiş. Ben üç yüz altmış derecelik yayı on parçaya bölsem ne yapacak? otuz altı derece. Yani ne demek? Her bir yayın ölçüsü aslında otuz altı derece. Çember çizdim. Çemberde C F ve F'de bir kiriş. O zaman buradaki benim x açım ne açısı? Çevre açı. E gördüğü yay var mı bak burada? Var değil mi? Bak otuz altı. O zaman arkadaşlarım x açısı otuz altının yarısı olan on sekiz dereceden başka bir şey değil. Bak düzgün çokgenin etrafına çevrel çemberi çizdiğimiz zaman ne kadar da kolay olmuş oluyor. Bir tekniktir. Öğrenmekte çok ama çok fayda vardır. Bak burada da düzgün ongenin köşeleri verilmiştir. Buna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşım yine ben bunun etrafına çemberi giydirsem. Şöyle çemberi giydirsem. Şöyle çok çizmeyeyim. Şöyle buraya kadar çizsem yeterli. Şimdi bu buradaki yayın ölçüsü düzgün ongen olduğu için üç yüz altmış bölü ondan üç yüz altmış bölü ondan şunlar gitti. otuz altı derece. Yani şurası otuz altı derece. Tamam. Şimdi bak iç açı oluşmuş değil mi bak burada. Burada bir kiriş var aslında. Burada da bir kiriş var. Şimdi ben iç açıdan buradan baktığım zaman otuz altıyı görüyorum. Buradan baktığım zamankini de bulsam aslında olay bitti. Bakalım şimdi bizim on tane kenarımız var ve on tane de köşemiz var değil mi? Şimdi burada bir tanesi buraya gitmiş zaten. iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi arkadaşım kullanılmış bu tarafta. Bunun gördüğü de kaç tane olacak? altı tane olacak değil mi? Her biri kaç derece? on derece. O zaman arkadaşım yok her biri on derece değil, özür dilerim. Her biri otuz altı derece. O zaman burada altı tane otuz altı kadar bir yay var değil mi? Yani şuradaki x'in buradan baktığı zaman gördüğü açının ölçüsü altı çarpı otuz altı. Hesaplamıyorum çünkü böleceğim ya. Nereden bildim bir de anlatayım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kenar var. O da altı tane e, yay yapmış oluyor. E kaçgen bu? Ha, ongen bu. Dur, altı tane var. on ikigen diye düşünüyorum ben bunu. dört tane, iyi ki bakmışım ha. Ongen bu. O zaman burada dört tane var arkadaşım. Burası dört çarpı otuz altı. Tamam mı? altı tanesi bu tarafta, dört tanesi bu tarafta. X açısı iç açı olduğu için ne demem lazım? dört çarpı otuz altı ile bir çarpı otuz altının toplamının yarısı değil mi bu? Evet. Çarpma işlemi yapmıyorum. dört tane otuz altı, bir tane de burada beş tane otuz altı yaptı. Bölü iki. Şurası ne yaptı? on sekiz yaptı. beş kere on sekiz doksan dereceymiş. Buradaki x açısı tam tamına doksanmış arkadaşlarım. Diğer çember yolundan yapılabilir mi? Yapılabilir ama bizi birazcık olsun yorar. Gelelim buna. Hep ongen vermişiz. Niye öyle bir şey verdiysek bilmiyorum. Buna göre x kaçtır? Bu en başa alınsaymış da olurmuş. Bak burada bir tane yay görüyor arkadaşım. Burada da bir, iki, üç tane yay görüyor ve her yayda otuz altı derece olduğu için otuz altı, otuz altı. üç çarpı otuz altı yukarıda görüyor. İç açı yapıyorum. bir çarpı otuz altı da aşağıda görüyor. Bunların toplamının yarısıydı. E, dört tane otuz altı yaptı ve bunu da ikiye böldüm. Bunlar iki oldu arkadaşlarım. Buradaki açı da yetmiş iki derece. Aslında yetmiş iki derecelik açı bu köşegenleri çizerek bulunabiliyormuş. Çok da acayip değil mi? Geometrinin de güzel tarafı belki de bu. Mesela bunda dış açı da yapabilirsin. İstersen çokgen de çalışabilirsin. Bakalım dış açı yapmaya çalışalım. Düzgün sekizgen verilmiş. Çevrel çemberini çizdiğim zaman arkadaşım, bunun çevrel çemberini şöyle etrafına giydirecek olsam. Şöyle etrafına giydirsem. Şimdi bu x, e, hani iki tane kesen vardı ya dış açıda. Şöyle bir tane kesen, bir de böyle bir kesen. Buradaki x'in ölçüsü uzaktakinden yakındakini çıkarıyorduk. ikiye bölüyorduk değil mi? Mesela burada düzgün sekizgen olduğu için üç yüz altmışı ben sekize bölsem kırk beş derece. kırk beş derecelik yay. Açı, her yayın ölçüsü kırk beş derece. O zaman burası kırk beş derece. Burası da kırk beş derece. Yani tam şu bitiş noktalarına bakıyorum. Buralar kırk beş kırk beş. Burası arkadaşım, burası da kırk beş. Şimdi x açısı uzakta iki çarpı kırk beşi görüyor. Eksi. Yakında bir tane kırk beşi görüyor. Ve bunları da ikiye bölmesi gerekiyor. E doksan, kırk beş çıktı, kırk beş. ikiye böldüğüm zaman da yirmi iki buçuk derece. Normal çokgen bilgisi de bunu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Tamam mı? Hadi bakalım, gel bakalım buna. Bundan sonra da iki tane daha sorumuz var. Artık dersimizi bitiriyoruz. Yani olabildiğince çeşitli soru yazmaya çalıştım arkadaşlarım. Yani çemberde açıda yaklaşık yetmiş tane soru var. Belki yetmişten de fazladır. Olabildiğince çeşit olsun dedim ki yani eksik yedik bir şey kalmasın. Şimdi bu soru aslında bu soru öncekilerde de kullanılabilirdi ama ben buraya yazmışım. Ne diyor? Kare diyor. D C merkezi yaylar E noktasında kesişmiştir. Tamam, buna göre B A E. B A E yani şuradaki yayı söylüyor. Arkadaşım ne yapacağız burada? Şurası e, ne diyelim? Bak çemberin yarıçapı. Çeyrek çemberin D merkezli. Bak burası da. Şimdi e, burası da R. Çünkü niye? C merkezi çemberin yarıçapı şu C D.
C B D aynı şekilde. E bu kare ise e burası da R. Arkadaşlarım en güzel yapacağınız şey nedir? Burada e, yarıçap çizmek. Bak bunu buradan buraya çizdim. Tamam mı? Bunu buradan buraya çizdim. Artık bak ne oldu? Burası C merkezli çemberin yarıçapı olduğu için R dedim buraya. Burası da D merkezli çemberin yarıçapı olduğu için buraya da R dedim. O zaman şurası altmış oldu. Eşkenar oldu artık. Burası da altmış oldu. Burası otuz oldu arkadaşlarım. Bak şimdi şuraya iyi dikkat et. Şurası R'ye R. İkizkenar üçgen. Yani şunlar eşit olacak. Ve otuz olduğu için geriye yüz elli kalacak. yetmiş beş yetmiş beş bölüşecekler. E yetmiş beş hepsi doksandı. O zaman şuradaki yere arkadaşlarım on beş derecelik bir açı kaldı. Sadece karenin içine eş çemberler, eş çeyrek çemberler yerleştirilerek oradaki açının on beş derece olduğu bulunabiliyormuş. Çok da acayip aslında. Değil mi? Hadi bakalım. Gel bakalım son iki sorumuza. Bu soruda arkadaşlarım yaylarla alakalı olan sorular. Bunları da çözelim. Dersimizi bitirelim. Şimdi bu sorumuzda diyor ki A B yayın uzunluğu on sekiz, C D yayın uzunluğu da yirmi dört. A B ile C D'nin toplamı yüz seksen derece olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç? A B ile C D'nin toplamı yüz seksen. Şimdi arkadaşlarım bu tarz sorularda bu kirişleri dip dibe getirmek lazım. Yani mesela buradaki yayın ölçüsü ile buradaki yayın ölçüsünün toplamı yüz seksenmiş. Ama kaça kaç olduğunu ben bilmiyorum. Mesela burası altmış olabilir. Burası yüz yirmi olabilir ya da doksana doksan olabilir. Bunları ucuca ekleyeceğiz ki düzgün bir şey olsun ve bir tane de üçgen oluşturalım. Şimdi arkadaşlarım toplamı yüz seksen ise e demek ki çemberin yarısı yapacak. Mesela ben şu çemberin yarısını şöyle aldığım zaman burası yüz seksen değil mi? Burası yüz seksen. Demek ki bunun ayırdığı parçayla diğer kirişi çizersem ben, şunu da çizersem yani yirmi dördü buraya taşırsam bunun ayırdığı parça da yüz seksen olacak. Yani böyle bir çizim yapabilirim aslında. Buradaki C D kirişini tam olarak şu B noktasına aldım bir ucunu, bir ucunu da şuraya aldım. Bu şekilde olacaktır. Toplamı yüz seksen ise o zaman burası doksan. Çünkü buraya yüz seksen kaldı. E ne oldu? Çemberin yarıçapı. Ki zaten doksan derece A D'yi gördüğü için, çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için e, çapı A D. E burası ne? Özel üçgen herhalde. üç kere altı, dört kere altı, beş kere altıdan şu çap otuz. E ben iki R'yi otuz buldum. R eşittir on beş derece geldi. Burada sadece yöntem öğretiyoruz ama. Yöntem öğretiyoruz arkadaşlarım. Tamam mı? Yani bunu ucuca birleştiriyoruz. Tabii ki şuradaki yorumu iyi yapıyoruz. Mesela bak burada A B ile C D yüz yirmi. Şimdi A B ile C D yüz yirmi. Ben bunu böyle birleştirdiğim zaman burası yüz yirmi olacak. O zaman karşısı arkadaşım, karşısı iki yüz kırk olacak değil mi? Çünkü üç yüz altmıştan ben yüz yirmiyi düşersem iki yüz kırk derece yapmış olmalı. E benim bu şekilde birleştirmem lazım ki burası iki yüz kırkı gördüğü için yüz yirmi olsun. Burası da üç olsun. Değil mi? Şimdi bunu ne yapacağız? Çemberin yarıçapı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım burası kim?
Burası herhangi bir uzunluk. Yani çap değil burası. Tamam, biz belki burayı bulabiliriz. Kosinüs yaparız, başka bir şey yaparız, buluruz ama burası çap değil. Ben yarıçap istiyorsam şunu çekip bir de şunu çekmem lazım değil mi? Şuraya R demem lazım. Şuraya R demem lazım. yüz yirmi. Karşısı ne yaptı? iki yüz kırk. Ee, o zaman buraya ne kaldı? yüz yirmi derece kaldı değil mi? yüz yirmi derece. O zaman buradaki açı arkadaşlarım burası da yüz yirmi derece. Yani bak şöyle bir üçgen oluştu. Şöyle bir tane bir üçgen. Şurası R'ye R. Burası da yüz yirmi derece. O zaman burası ne arkadaşlarım? Burası da R kök üç değil mi? Hatırla otuz otuz yüz yirmi üçgenini. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Pekala R kök üç dediğim yer neresi? Tabii ki de şu kırmızı A D. Şimdi burada istersek ne yapabiliriz? Pisagor yapabiliriz dıştan birleştirerek. İstersek kosinüs teoremi yapabiliriz. İsterseniz Pisagor yapalım arkadaşlarım. Çok da şey yapmayalım. Şimdi yüz yirmiyi nasıl birleştirelim dışarıdan? Şöyle yapalım. Buradan bir tane bir doksan derece çekelim. Tamam mı? Şimdi burası altmış. Şurası otuz. doksan derecenin karşısı altı ise şurası arkadaşlarım. otuz derecenin karşısı üç. altmışın karşısı da üç karekök üç. Şimdi Pisagor yapıyorum. Burası altı. Karesi otuz altı. Artı. Burası üç kök üç. Karesi yirmi yedi eşittir. Burası arkadaşlarım R kök üç. Karesi R kare çarpı üç. Her tarafı üçe böleyim. Burası on iki oldu. Burası dokuz oldu. Burası da R kare oldu. Arkadaşlarım R kare yirmi bir oldu gördüğünüz üzere. R'yi de karekök yirmi bir dedim. Son sorumu da güzel bir şekilde çözdük. Sizlere de umarım iyi bir şekilde aktarabilmişimdir. Bu biraz iyi ama bu iki son soru buna göre bir tık daha üstte. Çıkar mı çıkmaz mı bilemem arkadaşlarım. Biz sadece konu anlatmak e, üzere çalışıyoruz. Öğrenmek üzere çalışıyoruz. Soru çıkarsa yaparsın. Ya hocam çıkmayacaksa niye uğraşayım deme. Çünkü niye arkadaşlarım? E, müfredat dahilinde olan bir şey zihnini açar. Tutup da size müfredat dışı olan çok böyle acayip e, tarzda sorular çözmüyoruz. Sonuçta bunlar müfredatın içinde olan bir şeyler. İşte otuz altmış doksan üçgeni var. E, otuz otuz yüz yirmi üçgeni var. Çevre açı var. Bunlarla alakalı işler yapıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım, bak bu iş olacak. Peşini bırakma. Sadece çalış, sabret. Hiçbir emeğin karşılığı e, boş çıkmaz arkadaşlarım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi günler.